Evet, festival alanındayız. Burada güzel bir telaşe var. Bayanlarımız her sene olduğu gibi bu sene de güzel işler çıkarmışlar. Yanımızda Karaçay Derneği Kadınlar Kolu Başkanımız var. Başkanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz festivalimize.
Hoş bulduk.
Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Yine Nartların Toy Günü'ndeyiz. Birazdan programımız başlayacak. Neler söylersiniz başkanım?
Biz biliyorsunuz her sene Nartların Toy Günü için bir güzel, hevesle, heyecanlı bir çalışmalarımızı yapıyoruz. Ve sizleri burada görünce, bütün Karaçay halkımızı burada görünce de çok mutlu oluyoruz. Bizim artık gelenekselleşmiş ve bütün Karaçayları burada toplayabildiğimiz için bizim gururumuz oldu bu festivaller. Her geçen gün katılım artıyor. Dünyanın her yerinden birçok Karaçaylı burada akrabasını, eşini, dostunu görmek için geliyor. Yalnızca bir eğlence yeri değil artık burada burası, biliyorsunuz.
Evet.
O yüzden bunun anlamı bizim için çok büyük Nartların Toy Günü'nün ve sizler de bize burada sağ olun destek olduğunuz, katılımda bulunuyorsunuz. Biz de Kadınlar Kolu olarak standlar açarak bir destek yapıyoruz. Hem derneğimize hem halkımıza işte ürünlerimizi, kültürel ürünlerimizi sunarak da destek olmak istiyoruz. Herkesin güzel bir gün geçirmesini diliyorum. İnşallah her geçen gün artarak bu katılımımız, festivallerimiz artarak devam eder diyorum.
İnşallah. Başarılar diliyorum başkanım. Çok teşekkürler.
Geldiğiniz için ben de teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum.
Sağ olun.
İyi günler.